Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime.
Kalp Antep'te, sınav Antep'te. Tam yerinde.
Vallahi abi güzel bir yemek yiyelim Fatih abi. Abi Fatih abi. Abi ben Antep'e geldim. Çok acıktım.
Kalp Antep'e.
Kalbi Antep'e geldik. Sana bir uğramak istiyoruz müsaitsen.
Karnımız aç.
Karnı, karnımız da aç yani. Evet evet aynen.
Kalp Antep.
Tamamdır. Haydi geldik.
Hadi kalkalım.
Hadi.
Kalkalım abi.
Oo, M P arıyor. Abi buyurun. Güzel abim buyurun. Abi ben bekliyorum. Özellikle gel, özellikle kahvaltımıza bak. Kalbi Antep'te şu an yeni açtığımız mevcutta olan yerimiz var. Ve Kalbi Antep'te şu an M P O'yu bekliyoruz. Abimiz hoş gelmiş Gaziantep'e. Devam et abi, bekliyoruz. Şu an abi geliyor. Oo, M P abi hoş geldin. Nasılsın abi?
Ne yapacaksın? İyi abi.
Hamdolsun abi.
Acıktık ya.
Heh, abi acıktıysan nereye gelmen lazım?
Fatih abi.
Pendir adamın yanına.
Ben
He, hemen özellikle hemen ben hazırladım abi.
Aa.
Hemen arıyor derken buyurun abi.
Ee,
Şöyle oturun masamıza.
evet.
M P abi.
Oo, yemekler de nasıl olmuş?
M P abi inşallah daha güzel güzel olacak.
Aa,
He,
İş abi.
Güzel mi?
hemen abi ikinci Bahar Müslüm abimiz sağ olsun.
Ah, ah.
He, Mehmet Dimez abimiz sağ olsun.
Eyvallah. Kalp Antep
Evet, Kalbi Antep'te bütün herkes birleşecek inşallah.
Harika.
meşhur nohutumuz seyrediyor.
Evet. Resul abi, Veysel abi
Nohut aa nohut ya.
Aynen aynen Antep'e has.
gel. Heh, otur abi şöyle.
O mu?
Şu an tabii ki Kalbi Antep'te M P abimiz burada misafir ettik sağ olsun. Misafirimize davet etti. Biz de güzel olmazsa olmazımız Gaziantep'in klasik dediğimiz Antep pendirimizden hemen özellikle kendine ikram etmek istiyorum.
Yedireceğim.
Nasıl atarsan ağzına eyle gider boğazına dediğimiz slogan. Ve burada ben hiç duramıyorum. Devam ediyorum abim. Abi devam. Hiç sıkıntı yok abi bizde. Yani özellikle. Ve burada ne dedik? Kalbi Antep'te gerçekten de bugün ikinci bahar olsun, Börekçi Resul olsun, Kebapçı Ali Usta olsun ve özellikle de burada Dimaz Mehmet abimiz olsun. Sağ olsun bu ortamı güzel bize sağladı. Ve biz de bu Antep pendiri güzelce klasik pendir dediğimiz nasıl atarsan ağzına eyle gider boğazına dediğimizde abi ben atıyorum.
Gerçekten de muhteşem dünya. Çıkın çıkın gelin. Ne dedik? Gülü gülene ver. Kalbini sevene ver. Sevmek güzel şeydir. Konya, Antep. Tabii ki kıymetini bilene ver.
Evet abi biz de.
Baya. <laughs>
Evet.
Beraber.
Asıl film şimdi başladı.
Sıfırdan başlıyor abi.
Şairlik. Maşallah abi.
Vallahi.
Biber. Apo biber mi?
Evet, Aha.
Acı mı?
Güzel bir yer. Ayran. Ayran mı? Ne?
Ayran, süt, evet. Katmer geliyor.
Katmer.
Hı hı. O gördüğün şeyin ustası Mehmet abi işte.
Ferhat Bey.
Bekle bir İkram et.
Şunu vereyim. Bir saniye. Şunu şöyle yapalım.
Tabii ki şu an M P abi güzelce bize misafir olarak davetimizi kabul eyledi. Sağ olsun M P abi, Dimes Mehmet abi. Biz de burada güzelce kalplerimizden devam ediyoruz.
Ağzına verelim.
Evet abi, o da maşallah büyük yana.
Hmm.
Abi bu böyle şu şekilde
Oh. Hmm.
yeterli olmadı abi. Sıcak mı? Yok yok.
Çok güzel.
Çok sıcak. Ben, ben de özellikle burada
Ver bir tane daha.
sıcaklığını bilmem ama Mehmet abi devam et.
Ah. Abi.
Ben de burada dediğim gibi ben de tadına bakmadığım bir şeyin ikram etmiyorum ama özellikle de sizin, sizin için tadına bakacağım.
Evet.
Güzel olduğunu da söyleyeceğiz hep beraber, değil mi?
Tabii ki.
Nasıl atarsan ağzına.
Öyle gider boğazına.
Öyle gider boğazına. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Şu an tabii ki L P abimiz sağ olsun. Biz güzel bir şekilde ağırladık ama inşallah kendi memnun oldu inşallah.
Harika. Fatih abinin yolunda aynı kiloya ulaşmak için her hafta buraya geleceğim. Siz de gelin. Formunuzu burada bulacaksınız.
Biz de ne dedik? Değişmiş gördüğüm bütün insanlar, Bir sen değişmedim EYPİO benim gönlümde. Aylar yıllar seneler takvimler eski. Bir sen eskimezsin Konya, Antep benim gönlümde. Bir sen eskimezsin Dimas, Mehmet abi benim gönlümde. Hayallerimi söyleşiklerimi istedim. Antep, kalbi Antep. Ben hayallerimi söyleşiklerimi istedim. Antep sana sevmeyi öğretirdim. Mutlu olmak istiyorsan EYPİO, sevmesini bileceksin. Gerçekten de seviyorsan gelin bacıma ömrünü vereceksin, ömrünü.
Helal olsun.
Sevgi dolusu gönlüm, bir kuş gibi kanatlı. Dünya Mahmut abi. Seninle güzel.
Eyvallah abi.
Hayatla tabii ki pendir adam, pendirhanla tatlı.
Fatih abi. Bir dörtlük de senden.